Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Boba Simulator oynuyoruz. Yeni bir tane simülatör ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada içecekler içecekler var. Yani genel içecek içeren hangi oyunları oynadığınızı sormak istiyorum. Aklıma gelenler birkaç tanesinden ilki Soda Simulator. Siz hangileri kullandınız ve hangileri oynadınız arkadaşlar? Yorumlara öncelikle bir yazın. Evet, otoclicker'ımız çatı çatı çalışacak. Şimdi oyunda var ya en güzel şeyi trade var ve aynı zamanda kodlarımız var. Yapıştıralım hemen. Öncelikle kodlarımız şu üç tanesi. O bir saatliğine şans, gem ve aynı zamanda tabii ki efsane bir tane, en azından bedava pet abi. <laughs> Oyunda baksanız ayarlar. Oha, ne oldu oraya? Abi oyun bozuldu. Yapıştıralım şu anda. Oo, felaket şu anda arkadaşlar. Baksanız anında direkt birikiyor. Pet'in inanılmaz bir şekilde gücü ol. Gücü ol. Gücü ol değil, gücü var abi. Hemen şu anda kapasitemizi arttırmak zorundayım ve group reward varmış. Grubumuza da girdik. Umarım güzel bir para verir. Kapasite büyüdü mü? Aynı galiba değil mi? Ha, tamam. Olsun. Şimdi abi hemen doluyor bu ya. Oho, seslere bak abi. Ay canım şu an ne çekti biliyor musunuz? Sizin de canınızı çektireyim. Milkshake. Soğuk soğuk böyle bilmiyorum, kakaolu hoşuma giderdi. Genellikle çoğunuz çilekli seviyormuş. Bana öyle demiştiniz bir önceki videomda ama ben yine de sormak istiyorum. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama ne bileyim yani. Belki de de, de değişmiştir abi. bir K ve aynı zamanda kaç K? yüz K. Abi çok easy burası ama diğer odalara inanılmaz zor olacak arkadaşlar. <laughs> Bu ne abi ya? Tren içinde deve. Yemin ederim bu Roblox nereye gidiyor? Abi burada demiyorsunuz günlük para var. Grubu gördük de bunu görmemiştik. Oho! Ne? dört, yedi. Bir dakika. Benim içeceğimden mi ben bu kadar para kazanmaya başladım? Abi o ne? Hemen bir milyonlara geldim. Ama abi itemler de çok pahalıymış ya. Ben de zannettim ki bir şey. Çok az kaldı. yüz binlik iki tane değil üç tane falan pet açacağım. Kaç tane açabiliyorsam. Belki şimdi falan da yapılabiliyorsa paraya para demem. Çünkü bu iş, iş şey. Şu anda bana bir dünya trade atıyorlar ama kabul etmiyorum. Ondan sonra diyorsunuz ki bedavaya kasıldın. E gel sana ben de pet vereyim yani. Açacağım açacağım açacağım. Sondaki kısmı göstereceğim. Bu ne abi? Demek ki level atladıkça inanılmaz işe yarıyor. Abi yapıştır. üç tane pet yerleştiriyoruz arkadaşlar ama bu oyunda tabii ki shiny meselesi de varmış. O da harika, çok iyi. Hazır mısın abi? Şu anda bak bak elimde arkadaşlar otuz bin var ve direkt huhu! Robert var mı bu oyunda? Robert falan var mı sadece, yoksa çıkıyor muyuz? yüz K eventi varmış. Burada yüz K eventi genelde geldikleri zaman biliyorsunuz ki burada çok güzel petler oluyor. Bir girelim, kendisine bir göz atalım. Belki güzel bir şey verecek. Selamünaleyküm. Burası bir de çarpı iki falanmış. <laughs> Uçarız ha. Oo baba, ucuza yüz bin paraya. Of, açalım. Ne? Ne? yüz bin gemle açılıyormuş arkadaşlar. Bende kırk altı bin var, o zaman gem toplamam gerekiyor. Arkadaşlar Twincon diye birisinden trade geldi. Var ya bu pet uçuracak beni. Ya çarpı yedi yüz elli ne abi? <laughs> Bu ne, direkt sekiz yüz elli falan doluyor. Abi direkt gidiyorum ben arkadaşlar. on milyonluk yere gidiyorum ama merak ettim, buradaki cup size'lar bitti. E kapasitem iki nokta otuz. Acaba doldurdum mu ben burayı ya, bir gireyim. Hadi bakalım, şu anda lobby obi noktasına giriyorum. Çünkü sonunda arkadaşlar test ee, sonunda Gems veriyormuş. Bir parkurumuzu yapalım. Bir sonuna kadar gidelim bakalım ne verecek. En azından güzel bir şey verirse yüz K eventteki meseleden açarım. O ne? <laughs> Abi şeye bak, parkura bak. Çok iyi. Abi aşağı düşersem. Hop aslanım benim. Abi çok iyiydi yemin ederim ya. İlk defa böyle bir yüzerek parkur ya. Aa ne oldu öyle? Ve işte geldim sonuna. Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz abi, bu kadar mı? Woo, iki yüz on beş bin gem. Nice. Oyun yeni, o yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi birinci kapı, ikinci ve üçüncü ve oyun bitti. Yani şu anda yeni bir oyun olduğunu söylemiştim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bakın buradan sadece bir tane açacağım. Çünkü bu game'le açılan bir pet ama yüz K event'te yüz bin açılabiliyordu. Jellyfish'i common'da çıkardım. Burada Jellyfish'i common'da yedi nokta altmış. Bir dakika merak ettim. Şimdi yüz K event'ine gidiyorum. Az sonra buraya geleceğim ben. Hatta gelmeden önce shop merkezinden bir kapasitemizi arttıralım. Vay vay vay. Geldim abi. Açıl abi, açıl açıl, çık şuradan, çık şuradan, çık. Ben geldim. <laughs> yüz K iki, gerçi iki tane açacağım. Çok fazla artistliğe gerek yok ama yine de umarım güzel gelecek diye düşünüyorum. Gorilla ya abi ya. Kombo'nun kombonu ya. Abi Legendary çıktı buradan var ya. Zaten bitti bu kadar. Daha fazla açamıyoruz abi. Bir de patates geldi. Ne kadar? Çarpı yüz yirmi beş ve aynı zamanda çarpı seksen beş. İyi mi iyi. Artık Russo işimiz kalmadı seninle. Burası bayağı bir iyiymiş abi ya. Yalnız var ya buradan bir de pet çıkartıp şini falan yapsak uçacağız yani. Son kapasiteyi de aldık aldık artık aldık vallahi. Bundan sonrasında bu adayı da terk etmek gerekiyor. Buranın petleriyle hiç uğraşmayacağım. Zaten gem ile açılabilen güzel ise yüz milyonluk pet tamamen çöptür. Zaten yüz K event'teki de daha da iyi. O yüzden burada satarak ben giderim abi. Arkadaşlar yerdeki gördüğünüz gibi gemleri de toplayarak ciddi bir şekilde para kasabilirsiniz. Buna düşeceğim <laughs> zannettim. Çarpı iki sel değil ki. Hadi bay. Ben kalabalığa karışacağım. Selamünaleyküm. Geldim ben abi. Mesafeyi koruyalım ama ha. Ve bu arada bu benim elimdeki Twicon resmen çöp petlerden birisi de arkadaşlar. Çünkü binlikler varmış. Ama bu çok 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 iyi mi? Evet iyi abi. Ama ben giderim. Hadi beyler bir şey diyor musunuz? Ben kaçıyorum. Onu lan donu diyorum milyon falan filan. Bu adam bu sahipsiz kalmış bu petler. <laughs> Götüreyim ben bunları. Sahibi nerede onun? Hadi bay bay. Görüşürüz o zaman. on milyona Frigid Tundra adasına geldim. Ne haber? İyisiniz değil mi? <laughs> İyi güzel. Bir sonraki için arkadaşlar trilyon biriktirmemiz gerekiyor ve inanılmaz ciddi bir para ve yirmi beş bin. Aa ben burayı açmayayım galiba ya. Bir deneyeceğim abi yine de. Hadi abi güzel bir şey. Ya bir de çarpı iki şansımız var ha. Hiçbir işe yaramıyor. Yine <laughs> common çıkardı. Hayır çarpı iki olsa en azından bu gelse tamam diyeceğim. İşe yarıyordu. En sonuncusu gelince çarpı iki hiç anlamıyordum yani. Hadi abi birdenbire legendary çıkıyormuş. Allah. Çarpı otuz iki çarpı otuz iki. Çöp abi ya, hiç uğraşmayacağım burayla. İnanın uğraşmayacağım. iki yüz elli milyon. Açalım. En azından merak ettim. Hani buranın gem ile alınabilenden daha iyi mi? Yine common. Reindeer. <laughs> Çöp. Yani evet gem zaten pahalı olabilirdi ama en azından ümit dedim yani. Belki olabilir dedim. Arkadaşlar şu anda shop merkezinde yine aynı şekilde en sonuncusunu... Oo. Yok en sonuncusunu değil. Flowers'ımızı da yükseltelim. Şöyle dört trilyonumuz varmış. Astır baba harika gidiyoruz yemin ederim. Buranın da kapasitesini bitirmiş bulunmaktayız. Nice abi, bunu da aldık mı? Hemen geliyorum o zaman. Burayı da bitirelim en azından. Burada çünkü takılmalık bir mevzu kalmayacak arkadaşlar. Diğer taraflara gideceğim ve aynı zamanda lobi hobi noktasına gidip sürekli şey yapacağım. Ve yüz K eventinden de sürekli pet açacağım.
Çünkü oranın petini çıkartsam en azından daha da hızlanabilirim ve en son adaya gidebilirim. on trilyon diyor. Ben daha bir trilyona geldim. Yani o yüzden kırk fırın ekmek yemem gerekiyor maalesef. Görüşürüz Frozen. Aa bir dakika. O her yerde obi var bir de. Gerçi burada mı obi var? Diğer tarafta da obi var mı bilmiyorum ama burası da gem verecek arkadaşlar. Bir ne kadar verdiğini merak ediyorum. Bu obiyi de tamamlayalım şöyle. Hop aslanım benim. Bir kere daha. Abi ne kadar güzel gidiyorum. Tower of Hell olsa kesin ölürüm. Ay nazar değdi. Abi öldürmeyen Allah öldürür işte böyle yani. Fark eder mi? Baba fark etmez. Geliyorum. Aslanım benim. Şöyle hemen konalım şuraya da. Geldik mi abi? Aa son kapıda. Ama dedim demedim. O bitmemiş ki. Oha bu ne bu abi? Kardeşim sakin ol. Hayır. Bak. Geldim mi? <laughs> Noob. Gelemedim mi hala? Hadi. Aha yine gitti. Allah cezanı. Noob deyince galiba bir heyecanlandı. Arkadaşlar ne kadar veriyor? Vay! iki trilyon gem. Bitti oyun. Atla abi aşağıya. Işınlanıyor muyuz yoksa bir şey mi oluyor ya? Kafam karıştı yemin ederim ha. Neyse. Giderim abi ben buradan. Lobiye gidiyorum. Ondan sonra artık burayla zaten işim bitti. Kapasitemi arttırmam gerekiyor. Trilyon. Ben ne zaman on trilyon yaptım ya? Abi görüşürüz hadi bay. on trilyon total baba. Ne ara yaptığımı bilmediğim bir şey. Büyük ihtimalle içeceğimi değiştirdiğim için oldu. Baksana abi parlıyor neon neon. Ne kadarmış? Buranın petleri işte en güzel petlermiş. dört yüz bin para birimini açılıyor. beş tane petimiz var. Patlatalım bakalım. Vay direkt epik çıkardım, güzel. Hadi abi güzel bir şey. Aa, aynısını çıkardım. İşte buranın arkadaşlar bu peti efsane. Ama bir de bunu şimdi yapsam var ya. Oho, mükemmel. Ama o kadar çıkartamayacağız büyük ihtimalle. Burada Twicon için beş tane olması gerekiyormuş. iki tane daha çıkartırsam Çin yapabilirim. beş S P para birimi mi? Ha belki hangisi daha iyidir ha bilmiyorum ki ya. Neyse arkadaşlar şimdi burası zaten full diyor. Öncelikle kapasitemizi yine aynı şekilde fullüyoruz. Fullleyemiyoruz. Yine fullleyemiyoruz. Bu nasıl bir para birimleri abi? <laughs> Vallahi hiçbir şey alamadım. Sadece flowers aldım arkadaşlar. Burada şişirmeye devam edeceğim. Hem de epic. dört tane pet yerleştirebilmek için bu arada bilginiz olsun. Gruba girmeniz lazım. Ben grubuna girdim oyunun. Çünkü bir tane pet bir tane pet demeyin yani. Şu anda akacağız abi, iyi izleyin. Çok da fazla akmıyoruz abi. <laughs> Ben buradan birkaç şöyle bir... Aa, beş S P'ydi değil mi? Geri dön. beş S P para birimi abi, ciddi bir para ha. Ben de bu şekilde elimdeki petleri arkadaşlar fazla olanları atıyorum. Çünkü Gumu bir bile çarpı iki yüz kırk abi. Yani kötü bir şey değil. Al arkadaşlar da bir tane pet bile senin çok işine yarayacak ya, emin ol. Çünkü bana da böyle pet verilmişti. Var mı pet isteyen? Hadi abi. Al abi al al. on numara bak ha, harbiden güzel yani. En azından buranın iyi petlerinden bir tanesi. Gemiyle açtığım petleri attım abi size. Sonra atmadın demeyin yani. Al abi bitiriyorum elimdeki petleri al. Yapıştır kardeş hadi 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 hadi. Bekleme yapma hadi. İşimiz gücümüz var, oyun oynuyoruz burada. Bir tane daha dört yüz bin birlikte. Ver güzel bir şey. Zaten pek fazla ümidim yok ama en azından bir legendary hadi. Allah cezanı, bu da çöp. Şu pet açmaktan nefret ediyorum var ya, inanılmaz nefret ediyorum. Bazı insanlara gider legendary çıkar, bana uncommon common çıkar. Bilmiyorum size de öyle mi ama çıldırıyorum bazen o konuda ya. Arkadaşlar oyunu bitirdim ama en azından bu adanın en güçlü petlerinin ne kadar değerde olabileceğini göstereceğim şimdi size. Oyunda iki üç saat oynadıktan sonra işte buradaki Bakın parayla, gemiyle değil, parayla bile alsan şimdi yaptıktan sonra Donut Leon altı nokta kırk üç K, Hard Candy ise dokuz nokta otuz beş K gibi para birimlerine erişiyorsunuz. Vallahi petler inanılmaz ama oyun arkadaşlar tabii ki bitti. Yani şu anda bu petleri almam bana çok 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 bir fayda sağlamayacak. Ama bundan sonraki güncellemelerde ve eventlerde daha da iyi petler gelebilir mi? Evet, gelebilir. Vallahi ortalık bayağı karıştı ama insanları seçemiyoruz. Ha, alttan bakalım. Arkadaşlar görüşürüz ha. Kendinize iyi bakın ha. <laughs> Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Bay bay.